Evet arkadaşlar merhaba.
Başladı mı zaten o? Söylesene.
Biz şu anda karantinadayız. Halil'in babası pozitif çıktı.
Baba mesafe.
Maskeyle duruyoruz ama böyleyiz yani.
Bunu da göster.
Depremden kaçarken burada koronaya yakalandım. Yarın test yapılacak.
Ya hiç gösterme, tamam mı beni? Yarınki testten dolayı çok korkuyoruz. Bunu bildirmek istedik. İkimizin de boğazına sokulup burnuna sokulacağı için birazcık korkulu anlar yaşıyoruz.
Arkadaşlar korona olduk manyak bir şekilde, vücudumuz ağrıyor. Titre titre.
Ay tövbe tövbe.
Titre titre.
İyiyim iyiyim.
Sen?
İyiyim.
Bu küçük korona.
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Korona. Bu korona 9,5 falan mı? 8,5.
<laughs> Bitti.
Bura Buse ablanın yatağı değil. Korona korona.
Abi geçiyor.
Ha, geçiyor.
Al Halil maske.
Dur dur.
Yıkandı.
Dur geliyor.
Anne ne yapıyorsun? Aa evet, korona geçiyor. Korona kim elinde? Ah, belim çok ağrıyor benim. Ah. Kime atıyorsun oğlum? Atma birine bunu ya.
Açacağım.
Kime atacaksın?
Herkese.
Ne?
Pozitif olduğuna çok mutlu şu an.
Geri zekalı.
Ben çok pozitifim.
Halil.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım.
Bu da ben.
Komik ya. Baba çok komik.
Camdan daha bağırıyor Emre.
Mesela korkmuyor artık.
Sarılalım mı diyorum, daha sonra diyor.
Seni seviyorum diyor Ali abi diyor. Burada ben kalıyorum. Burada abim yatıyor.
Ben yatıyorum. Bu kadar.
Burada yemek yiyoruz.
Ya bugün var ya öğlen bir kırık şey hissediyordum.
Şurada tuvaletimiz.
Ateşim vardı,
Çay içiyoruz arkadaşlar.
Burada yemek yiyoruz.
Bakın bir koronalının ağzına bakın şimdi.
37.3'tü. Ay dedim ateşleniyorum ben artık dedim. Azıcık yattım bir 10 dakika kadar uyumuşum.
Ağzımız ona dönüyor.
Tam
İğrenç.
Ağzım gördüğün.
Arkadaşlar bugün de iki pozitifle beraberim. İki pozitif, bir negatif.
yarın kolonoskopi olacak ki ya.
Bir negatif, bir pozitifi götürür.
He, iptal. Diyor, ne diyor benim diyor.
Geriye sadece bir pozitif kalır.
Cumartesi günü birazcık boğazım ağrıdı.
Ben bir kişi pozitif miyim sence?
Başka bir şeyim yok diyor. İşte ayakta geçiriyorum öyle atlatarak diyor. Maşallah kız kadına.
Zorlu bir mücadele zor bir
Acaba Yağmur abla da korona mı?
Bilmem.
Hadi bakalım.
Acaba şu anda
Altta yorumlarınızda bekliyoruz arkadaşlar.
Kardeşi Covid'ti.
3 pozitif 2 pozitif değil.
Yağmur abla korona mı?
Kardeşi çocukları Covid.
Acaba şu an ben pozitife döndüm mü dönmedim mi?
Evet.
Negatifim ama pozitif olabilir
Kayınvalidesi
Acaba şu an 2
miyim?
bellidir Covid.
pozitif değil de 3 pozitif miyiz?
Aynı evde kardeşiyle kocasına geçmemiş.
Meraklar.
Geliyor arkadaşlar.
Onlara yaklaştığım an kaçıyorlar.
Koronayı kapabilmek için Bodrum'a kadar gittik.
Testleri de negatif onların.
Bulamadık.
Evet.
Muğla'ya gittik.
Evde çocuklar Covid.
Bulamadık. Nerede bulduk
Datça'ya gittik,
Şöyle bir
biliyor musunuz?
bulamadık.
karantinamızı gösterir misin, bizim köşemizi?
Anne baba değil.
Dur.
Allah.
Evet arkadaşlar, bu ikisi pozitif şu anda. Ve ben aralarında negatifim. Çok heyecanlı.
Saçma danslar zamanı.
Enes uyuyor herhalde.
Kafamı sıkıştır.
Ben var ya küçük yeşil bir canlıyım.
Sen büyük yeşil bir canlısın. Bu küçük bir yeşil bir canlı.
Sen?
Bende bir şey yok.
<laughs> Abi zombi taklidi hadi. Hadi zombi zombi ol. <coughs> Merhabalar sayın seyirciler. Bugün Eşdoğan ailesinde zorlu bir günde daha birlikteyiz.
Belki de çocuklardan ona geçti, ondan bize geçti.
Ben çok zorlu şartlarda haber yapıyorum.
Bilmiyoruz ki.
Ben koronayım. Ve gerçekten zorlu şartlarda çalışan bir insanım.
Ben de koronayım.
Görüyorsunuz arkamda Halil Eşdoğan var ve o da korona. En arkada bir tane örgü ören teyzemiz var. O korona değil.
Yarı korona.
Aynen. O psikolojik olarak korona ama değil normalde. Fiziksel olarak değil.
O ben oluyorum.
Ve her yere el sallayan bir insan. Şu odada göreceğiniz hücrede...
O gerçek baba korona.
Bak, bak şu yanda göreceğiniz hücrede de Ali Eşdoğan var.
Ali!
Baba cama yapış.
Ali!
Baba cama yapış bir.
Korona.
El salla.
Arkadaşlar korona çok zor. Bakın size söylüyorum.
Video.
Maskenizi
Defol git ya. Bak şimdi.
Fatoş abla korona iç.
istiyorsanız 10 kat takın.
Artık ben de bir koronayım.
Görüyorsunuz.
Annemle konuştum, seninle konuştum.
Videoyu izleyenler korona buluşabilir.
Şimdi. Kendim biraz tamam. Şimdi arkadaşlar size bir gerçek şey söyleyeceğim.
Çok zor. Maske taksanız da takmasanız da oluyorsunuz.
Ya sus be bir.
Benim koronamızın kaçıncı günündeyiz?
5.
5 mi?
Oha 5 değil 4.
Çılgın dansını yap bakalım yeşil donunla.
4. gündeyiz.
Ben de pozitif olabilirim. Tat almıyorum, koku almıyorum.
Ben zaten pozitifim. Sen?
Pozitif.
Bu evde
Küçük küçük pozitif bu. Küçük küçük yeşil canavar.
ben?
Sen büyük. Ah.
Maskelerle duruyoruz.
Yaklaşma.
Nereye kaçacağını şaşırdı.
Şu an beni var ya. Şu an beni var ya yakaladınız orada.
<laughs> Bakın arkadaşlar, negatif, pozitif, pozitif.
Pozitif. Abi gel onu sıkıştıralım.
Evet, şimdi mutfakta neler oluyor? Hadi benim.
Hadi bakalım gidelim.
Ay kayıyordum.
Halil uzak dur.
<laughs> Direkt bekle.
Aa, benim telefonumu elledin. Dezenfekte etmem gerek bunu şimdi.
Sen verdin elime ya.
Şu anda ameliyat.
Bizim şeyler nerede?
Koronalı kendimiz.
Aa, Ecin aldı mı?
Babam bol koronalı sandviç yapıyor. Babam da pozitif.
Birbirinize çok yakınsınız.
Aslında onlar ruhsal pozitif ama <laughs> fiziksel negatif.
Bu senin yemeği bu mu? Allah kahretmesin. Kedi misin kızım sen?
Benim yemeğim de o.
Kedi maması lan bu.
Ne o?
Baba bir ekmek yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Oo çok güzel.
Bir ekmek mi istiyorsun?
Hayır o yeter tamam, ben size de veririm onun içinde.
Ya kim yiyecek onu? Başka yiyecek yok.
Ya Bambi falan yer. Baba.
Hayır baban yemeyecek. Ali çok, çok onu.
İçine öksürdü. İçine öksürdü.
Baba sosisi ve koronası bol, bol olsun.
Koronalı.
Ali o çok.
Koronalı sosisli sandviç.
Yiyoruz. Evin her noktasına koronayı yayıyoruz. Kedi maması yiyen Buse.
Ali içeri girer misin?
İçerideyim zaten. Daha ne kadar içeri gireyim?
Odana.
O da
Gördüm ağzını suyu. Ağzını suyu aktı.
köşeye sıkıştı.
Köşede.
Küçük korona. Negatif. Gel bakalım yine pozitif yapalım birazdan. Pozitif.
<laughs> Var ya bu reklam gibi oldu.
Senin yatağı.
Burası benim yatağım.
<laughs>
Buraya da annemi yatıp Mustafa yatıyor.
Bacaklarını görmüyorum. 9 metre. Evet, ne düşünüyorsun? Sen bu evin içinde korona olmadığını mı düşünüyorsun?
Testim negatif çıkmıştı.
Hı.
Teste bekliyoruz ama gelmediler. Çağırdık yoktunuz. Ay pardon, geldik yoktunuz.
Dur seni biraz zoomlayayım.
Ben de zoomladım, deminden beri zoomluyorum.
Yaptım Ali o kadar sosis yaptım bunu. At at şunu madem.
Dezenfektan.
Gözünüz
Baba bir tane sosis doğrama. Sosisi bol olsun.
Var da içeride biraz.
parasıyla değil mi? <laughs>
Tamam artık kapat. Arkadaşlar merhaba. Pozitif olduğumu öğrendiğimin 3. günündeyim. Yani olmamak elde değildi zaten. Tat ve koku alamıyorum. Başka bir şikayetim yok. Sadece bu. Sanki çok iştahlıymışım gibi bir de sürekli canım bir şeyler yemek çekiyor. Yani yediğim şeylerin tadını almak istiyorum. Çok kötü bir şey çünkü. Çift maske. Çünkü artık negatif olduğumu düşünüyorum. Sadece tat ve koku alamıyorum.
Lan nereye negatif oldun sen ya?
3 günde negatif. <laughs> 3 günde negatifle dönme challenge.
Boşa bak. Boş adam ya. 2 gün oldu daha, ne kadar ne ara.
Öyle yani. Onun dışında başka bir sıkıntım yok.
Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu evde korona olmasak da gözlerimiz kör olabilir. Ece'nin çizdiği resim bu. Bir de bu güzel mi diye getirmiş gelmiş bana. <laughs> Götüme kaş göz çizsem bundan güzel olur. Beni çekiyor.
Artık ben de pozitifim, ne düşünüyorsun? Yani pozitifliğimin 3. günündeyim.
Pozitif olacağım belliydi zaten. Çünkü
Senelerdir ne yaptım anlat.
ha, arkadaşlar Buse Balaban bana sinirlendi bir gün. Burada evin içindeyiz. Neye sinirlendi hatırlamıyorum. Çünkü sinirleniyor yani bir şeyler. Ay öksürme be. <laughs> Benim de öksüresim geliyor çünkü. Ondan sonra benim telefonu aldı eline. Oynadı oynadı böyle her yerine böyle yaptı. Ondan sonra suratına sürdü. Sanki abdest alıyor. Korona ile abdest alıyor sanki. Teyemmüm duvara vuruyorduk ya böyle. Onun gibi yaptı, her yerine sürdü böyle. <coughs> Neymiş? Korona olmak istiyormuş. Amerika'daki korona partileri gibi. Buse de korona partisine katıldı. <coughs> Muah. Bu dedem usulü.
Dur.
Bu da baba yemin ederim gerçek.
Gel.
Ne oldu?
Eci. Bak söylüyorum, hazır mısın? Sakin ol. Bu çok vurmana gerek yok. Ecin küfür etti. Yemin ederim.
Kime?
Ben söylüyorum ortaya.
Nasıl küfür ettin kızım?
Ya etmedim.
Allah çarpsın.
Ne dedi?
Ben söyleyeyim mi? Yani hayır.
Ağzına tüküreyim dedi.
Evimizde ne kadar çok küfür var.
Hayır hayır. En çok küfür edilen.
Eşol eşek.
Hayır baba, ne söylüyorsun?
Küfür küfür.
Küfür küfür. Koyayım bilmem ne.
Tabi öyle dedi.
Asor.
Hayır demedim.
Sen kimden alıştın kızım bunu?
Demedim.
Vallahi bak oradan baba bir şey yapmayacak mı?
Bir dakika. Birincisi alışacak biri varsa abimden alışırım.
Hayır.
İkincisi öyle bir şey demedim.
Abin küfür etmez ki.
Ben küfür etmem ki.
Ben küfür ettiğini duymadım abini.
Sen benim küfür ettiğimi duydun mu?
Şimdi Allah var.
Evet duydum.
Hayır.
Ya bir dakika, ben küfür etmedim ya. Ya ben küfür etmedim.
Baba bir şey yapmayacak mı?
Kadriye. Küfür etmiş kızım. Elimdekini atayım da ağzına biber çalalım onu dur.
Yes be.
Ya ne oluyor?
Demiyorum.
Ya etmedim ya.
Tamam getirme şunun önüne.
Sen neden öyle diyorsun?
Ecin yemin et etmediğine. Sen onu dedin mi demedin mi?
Etmedim. Ya dedim de nereden bileyim ben onun öyle o şey olduğunu ya?
Baba gel gel.
Ya ben onu okudum.
Halil ne diyor anne?
Buyur anne. Anne küfür de etsin.
Anne.
Ondan
Ama ben bir şey yapmadım ki.
küfür, kardeşim küfür de etsin yani. Küfüre başlasın. Kardeşim yani oh ana avrat.
Etmedim ya. Ben okulda gerizekalı demiyorum hocalara yakalanırım diye.
Oh ana avrat düz gitsin.
Aa,
İyi söv söv anama da söv. Söv anama söv birazcık da söv.
anne.
Evet.
O ne öyle?
Söyle bakalım.
Sen acı biberden ağaç kökü demedin.
Küfürü nereden duydun?
Baba sürmezsen bak bugün ağzına, bugün kızını dövme yarın dizini döver.
Küfürü nereden duydun? Ha doğru söyle.
Ya bana ne?
Bak bu konuda haklısın.
Haklıyım hadi.
Baba neden inanmıyorsun? Sen bana inanıyor musun?
Ben sana şu anda
İnanıyor musun lan?
Hayır.
inanmıyorum. Küfür ettin mi etmedin mi?
Etmedim, etmedim, etmedim.
Bir dakika tamam bir dakika. Bak yalan söyle. Sadece sor.
Bilerek ve isteyerek etmedim.
Ama ettin.
Hayır, ağzından öyle bir şey de çıkmadı. Ben sadece televizyondaki şeyi okudum. O dakika, bir dakika açıklar mısın?
Ay yapım yazıyor televizyonda.
Ay ben...
Ay yapım yazıyordu ama AQ yapım dedi.
Ama ben bilmiyordum.
AQ ne demek?
Ben onu Q diye okudum.
Q'yu K diye nasıl okursun ya?
Böyle yazıyor.
Q.
Ya benzemiyor muydu? Söyler misin?
Yok.
Y o Y.
Bir daha duymayacağım. Bir daha duymayacağım.
Ya ben bir şey yapmadım.
Bir daha yapma. Baba bana...
Ya
Üçüncü kez test olmaya geldim. Bu da ikinci kez.
Ben ikinci kez.
Bakalım.
Allah'ın izniyle bakalım. Bakacağız yani.
Şu anda 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'ndeyiz.
Evet, benim babam burada personel. Her yerde söylerim bunu. Babam DÜ'de. DÜ.
Nerede baba?
Babam göstersene babam arkada.
Burada işte.
Babam tam bir şey ya. Uzman doktor.
Arkadaşlar şu anda pozitif çıktığımızı öğrendik. Halil ve ben pozitifiz fakat Ecrin'in şüpheli hala. O yüzden o...
Oğlum pozitif değiliz,
Pozitif mi?
Ay pardon.
negatifiz.
Ben de ne oluyor dedim. Şaka falan yapıyor zannettim.
Arkadaşlar boş konuşanın boş kalfası Buse Balaban.
<laughs> Halil'le ben negatif çıktık.
Negatif çıktık, negatif.
Şimdi Ecrin şüpheli hala, onunki daha inceleniyormuş.
Bakın arkadaşlar negatifte böyle bir etki varmış. Beni çek.
Tekrarlanıyormuş.
Negatifler böyle dans edebiliyorlarmış.
Komik değil.
Ben de böyle yapıyorum böyle.
Evet, an itibariyle evdeki herkes negatife döndü. Uhu, alkışlar.
Negatifiz.
5 kişi bir evde. Hem pozitif oldu hem negatif oldu.
Bu bir başarı.
My home, my rules.
Arkadaş biraz gidiyor arada.
Bakın.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum like atmayı unutmayınız.
Okay.
Bye bye.
Bay bay.